Siz de mi buradaydınız? Tamam. Oh, insanın yazması şarttır. Çünkü yazı insanın hayal dünyasının, düşünce biçiminin izlerini içerisinde ihtiva eder, taşır. Özellikle bu aylarda doğa sessiz ve soğuk yüzünü gösterdiğinde insanın sosyal çevresinden biraz olsun uzaklaşıp kendi içine dönmesi ve ne düşündüğünü keşfetmesi açısından bir şeyler yazması son derece önemlidir. Bu eylemin şüphesiz meditatif bir yanı vardır. Öyle ki kendimi zorla da olsa klavyenin başına oturttuğumda ve bir şeyler yazmaya başladığımda zihnimden çıkan düşünceleri keşfederim. Daha önce bu düşünceleri yazıya dökmeden önce bu düşüncelerin varlığından haberdar bile değilken zihnimden neler çıktığına şaşar kalırım. Yazmaya başlamasam farkında bile olmayacağım onlarca düşünce, duygu ve fikir. Hepsi kağıda dökülmüş olurlar. İşte bunların hepsi yazının büyüsünün bir kanıtıdır. Gördüğün gibi bu videoda biraz yazmaktan ve okumaktan bahsedeceğim. Kılıçlarını kuşanmaktan ve o kılıçlarla saldırmaktan. Ama zararlı bir saldırganlık değil, etrafına medeniyet yolculuğunda insanlığa katkı sağlama saldırganlığından bahsedeceğim bugün. Yazıma geçiyoruz. Çoğu zaman insan yazarken zihninin derinliklerinde bir yolculuğa çıkar. Daha önce aydınlanmamış mağaraların karanlığı, parmakların kağıtla veya klavyeyle buluşmasıyla yavaşça şekil alır. Bu yolculukta insan ellerini zihnine teslim ederek içinde saklı duran hakikati keşfeder. Yazı bu hakikatin sessizce dile gelişidir. Yaşamın tıpkı büyük adamın, kurucu babamızın da söylediği gibi aklın ve bilimin rehberliğinde geçirilmesi gerektiğine inanıyorum. Zihnimiz daima bir antrenman halinde olmalıdır. Zira kullanılan organlar gelişir, kullanılmayanlar körelir. Videoya çok kısa bir ara vermem gerekiyor. Gördüğünüz gibi bu videonun izleyicilerinin ezici bir çoğunluğu kanala abone olmadan videoyu izliyor. Bu videoların devam etmesi için, hedeflerime ulaşmam için lütfen kanala abone olun ve videoyu beğenin. Yorumlarınızı da esirgemeyin. Etkileşim bir kitle oluşturmama ve yaptığım işi devam ettirmeme yardımcı olacak yegane şey. Teşekkür ederim. Videoya devam ediyoruz. Beynimiz de bu kuraldan azade değildir. Kullanılmayan beyin, elektrik sinyallerinin gitmediği bir bakıma temassızlık olan devreler zamanla Oksitlenme yapar ve kullanılamaz hale gelir. Doğa bu kurala beynimizi de dahil etmiştir. Zihnimizi sürekli çalıştırdığımızda bize yepyeni ufuklar açar, dünyaya başka açılardan bakmayı öğreniriz. Ancak sunulanı sorgulamadan kabul eder, düşünceyi uykuya mahkum edersek zihnimiz de kullanılmayan bir uzuv gibi zamanla işlevini yitirir, körelir ve kondisyonu düşer. Bu yüzden düşünmek, sorgulamak ve yazmak insanın zihinsel direncini ayakta tutan vazgeçilmez bir çabadır. Evet, insan okudukça kelime haznesini de geliştirir. Unutmayın, insan kendi ana diliyle düşünür. Kelimelerle kurduğu bağ güçlendikçe düşüncenin farklı yollarında gezinmeyi öğrenir. Dil bir milletin sesli bayrağıdır. Tıpkı fiziksel bayrağımız gibi dilimizi de medeniyetler arasında gururla dalgalandırmak bizim sorumluluğumuzdur. Bu yüzden dilimizin derinliklerini keşfetmeli, zenginliğini anlamalı ve onu saygın ulusların dilleri arasında hak ettiği yerde tutmak için adeta bir milli mücadele ruhuyla hareket etmeliyiz. Dilimizin başka dillerin gölgesinde ezilmesine veya zenginliğini kaybetmesine göz yummamalıyız. Çünkü dil düşüncenin anahtarıdır. İnsanlar özellikle ana dilleriyle düşünür ve dünyayı bu dil aracılığıyla anlamlandırır. Rüyalar bile bu bağın bir yansımasıdır. Zihnimiz gün içinde yaşadıklarını rüyalar yoluyla işlerken bu süreci çoğunlukla ana dilimizde yapar. İşte bu küçük fakat anlamlı ayrıntı dil ile zihin arasındaki derin bağın, derin korelasyonun güçlü bir kanıtıdır. Dilimizi yaşatmak ve onu her anlamda yükseltmek hem bireysel hem de toplumsal bir vazifedir. İnsan ister ana dilinde ister yabancı dilde olsun okumayı bir alışkanlık haline getirmelidir. Çünkü her kitap insanı tanımadığı dünyaların, hiç karşılaşmayacağı hayatların en mahrem köşelerine davet eder. Kadim sorulara verilmiş farklı cevapları görür insan kitap okuyarak. Bu cevaplar arasında kendi fikirlerini damıtma, onları zihinlerin rehberliğinde şekillendirme fırsatı bulur. Okudukça zihni yeni bilgilerle beslenir ve bu sayede entelektüel düşünmenin temellerini atar. Okumak insanın zihinsel donanımını kuşanmasıdır. Evet.
Allah'ım, sen şüphesiz ki esirgeyen ve bağışlayansın. Yeryüzündeki her şeyin ve herkesin düşüncelerini bilen, görensin. Bizleri hayırlı kullarından eyle ya Rabbi.
Amin, amin, amin.
Okumak insanın zihinsel donanımını kuşanmasıdır. Bir asker için silah, bir futbolcu için krampon, bir kasap için bıçak neyse bir insan için de kitap odur. Kitap varlığıyla eyleme anlam kazandıran bir enstrümandır. İnsan okudukça var olur ve okuduklarından süzdüğü fikirlerle yazdıkça toplumu aydınlatır. Bu yüzden sadece okumaya değil, yazmaya da büyük bir önem atfetmeliyiz. Çünkü yazmak düşüncenin kalıcı bir iz bırakmasıdır. Tıpkı bir ışığın karanlığı yarıp geçmesi gibi fikirlerimiz de yazı yoluyla toplumu aydınlatır. Bu kıymetli getirisini unutmadan hem okumayı hem de yazmayı bir yaşam pratiği haline getirebilmek, insan olmanın hakkını vermek anlamına geliyor bence. Eskiden okumaktan ve yazmaktan çekinirdim. Günlük yaşamın telaşesi içinde insanın zihninde daima daha önemli görünen işler okumaya ve yazmaya ayrılacak zamanı gölgede bırakır. Sanki bir şeyler yapmak için sürekli acele etmemiz gerekiyormuş gibi hissettirir. Ama aslında kişinin kendi yolunu keşfetmesinden, neyi, nasıl ve niçin düşündüğü üzerine düşünmesinden daha önemli ne olabilir ki? Kitap sadece otobüste, metroda, tuvalette ya da yatmadan önce birkaç dakikalık boşluğu doldurmak için elimize alacağımız bir araç değildir. Kitap okumak rastgele yapılacak bir uğraş değil, bir ciddiyet ve bir disiplin işidir. Eğer günde bir saatimizi okumaya ayıracaksak misal, bunu günlük koşuşturmaca içinde boş vakti değerlendirmek gibi bir niyetle değil, tam bir dikkat ve özenle yapmalıyız. Kitap okumak insanın zihinsel yolculuğunda bir rehberdir. Bu yolculuğu layıkıyla gerçekleştirmek ise yalnızca ona hak ettiği zamanı ve değeri verdiğimizde mümkün olur. Kitap okumak günlük hayatımızın plansız bir boşluğu değil, bilinçli bir şekilde takvimimize yerleştirilmiş bir zaman dilimi olmalıdır. Evet, metroda, otobüste ya da tuvalette TikTok izlemek yerine kitap okumayı tercih etmek elbette doğru bir adımdır. Ve buna asla itiraz etmiyorum. Ancak kitap okumak rastgele bir tercih değil, bir görev bilinciyle yerine getirilmesi gereken bir sorumluluk olmalıdır. Hayatımızda düşünce biçimimizi değiştirmeye yardımcı olan yegane şey kitap okumak ve okudukların üzerine düşünerek bir şeyi damıtıp bir fikir üretmektir. Bunu bir boşluk, bir aralıkta çok önemli, mükemmel önemli işlerimizin arasında bir değerlendirme aracı olarak görmemeliyiz. Hayatımızın neredeyse en önemli işlerinden birisi düşünmeyi düşünmektir.
Ve buna vakit ayırmalıyız. İlla günde on saat ne yapıyorsunuz bırakın kitap okuyun demiyorum. Bir saat de olsa bunu planlı bir şekilde ben yarın iki ile üç arasında, beş ile altı arasında bir saat kitap okuyacağım, yarım saatte yazı yazacağım gibi bir buçuk saatinizi ayırabilirsiniz. TikTok'ta beş saat, altı saat, YouTube'da üç saat shorts, Twitter'da iki saat, Instagram'da bir saat story izleme yerine bir buçuk saatliğine hayatınıza, geleceğinize yatırım yapmak amacıyla kitap okumayı ve yazmayı eklemelisiniz. Çünkü zihnimize kabul ettiklerimiz onun saflığını ve berraklığını doğrudan etkiler. Nasıl ki sürekli fast food yiyen bir insanın damarları zamanla tıkanır, aynı şekilde zihnimizi gereksiz, anlamsız içeriklerle doldurursak düşünce yollarımız da tıkanmaya başlar. Kitap okumak ise zihinsel damarlarda bir arınma, bir tazelenmedir. Bu nedenle okumayı hayatımızın bir görevi olarak görmeli ve onu günümüzün diğer sorumlulukları kadar önemsemeliyiz. Hatta daha fazla kıymet vermeliyiz belki de. Bu bilinci zihnimize yerleştirdiğimizde okuma eylemi sıradan bir uğraş olmaktan çıkar ve zihinsel gelişimimizin temel taşı haline gelir. Bu bilinçle hareket ettiğimizde her şeyin tekrarlandıkça kolaylaştığını fark edeceksiniz. altı saat boyunca TikTok'ta anlamsız videolar izlemeye vakit bulan birinin günde bir saat kitap okumaya da pekala vakti vardır. Mesele zamanın yetersizliği değil, önceliklerimizin ne olduğu ve zamanımızı nasıl değerlendirdiğimizdir. Hayatta yaptığımız her şey iyi ya da kötü tekrarlandıkça alışkanlığa dönüşür. Bu nedenle bizi bir sonraki aşamaya taşıyacak, gelişimimizi destekleyecek alışkanlıkları hayatımıza dahil etmek, düşüncelerine rehberlik eden bir zihne sahip olan herkesin sorumluluğudur. Zihinsel rehberlik rastgele değil, bilinçli bir yönelimdir. İnsan bu rehberlikle alışkanlıklarını seçer ve onları bir yaşam tarzı haline getirir. İşte kitap okumak da, yazı yazmak da bu bilinçle sürdürüldüğünde insanın düşünsel yolculuğunda ayrılmaz bir rehber olur. Hiçbirinize gidin şu kitabı okuyun gibi bir tavsiyede bulunamam. Çünkü İnsan zihnini nasıl şekillendireceği konusundaki özgürlüğünü kimsenin yargılarına veya fikirlerine bırakmamalıdır. Bu tamamen bireysel bir yolculuktur. Hangi alanda kendinizi geliştirmek istiyorsanız, zihninizi hangi konuya dair donatmak istiyorsanız bunun üzerine araştırma yapmalı ve o doğrultuda okumalarınızı ve yazmalarınızı yönlendirmelisiniz. Yazının büyüsü tam da burada başlıyor işte. Okumaya bir noktadan başladığınızda belli bir süre sonra okuduğunuz kitaplar içinde geçen diğer eserlere göz atmak istiyorsunuz. Her kitap sizi bir diğerine işaret ederek bir yolculuğa çıkarıyor. Bu süreç bir pamuk balyasını çözmeye benziyor aslında. Her yeni kitap bir ipin ucunu açıyor ve pamuk balyası genişledikçe bilgi haznemiz büyüyor.
Ve çevremizi yavaş yavaş kuşatıyor. Bu okumayla gelen büyüleyici bir dönüşümün başlangıcıdır. İnsan hem kendini hem de içinde bulunduğu dünyayı kitapların ışığında keşfeder. İşte bu yolculuk bu yüzden çok kutsaldır. Bunu kendi yolculuğunuz olarak görün. Bu sizin eşsiz yolculuğunuz. Hangi konuda gelişmek istiyorsanız o konuda okumalarınıza, yazmalarınıza ve zihin egzersizlerinize devam edin. Okuyun, kılıçlarınızı kuşanın ve zihninizi özgürleştirin. Özgürleşen zihinlerinizi ifade etmek için yazın ve çizin. Düşüncelerinizi beyan etmekten asla çekinmeyin. Unutmayın ki her fikir yeni bir bakış açısıdır. Bu bakış açısını paylaşmak, zihninizin olayları hikayeleştirme gücünü kullanarak yazıya dökmek, dünyayı anlamlandırmanın ve dönüştürmenin bir yoludur. Yazmaktan, üretmekten ve farklı düşünceleri cesurca yansıtmaktan asla çekinmeyin. Bu bakış açısını, perspektifi benimseyerek yaşayan ve yaşatan insanlara ihtiyacımız var. Fark yaratacak olanlar çoğunluğun rahat akışına kapılmak yerine bu çekinceleri aşarak kendi yollarını inşa edenlerdir. Bu zümre dünyaya bakışıyla, ürettikleriyle ve cesurca dile getirdikleri fikirleriyle topluma yön vererek geleceği şekillendirecektir. Öyleyse fikirlerinizi silah gibi kuşanın, yazın ve fark yaratın. Okuyun, yazın ve var olun. Çünkü bu toplumun sizin fikirlerinize, bakış açınıza ve üretkenliğinize ihtiyacı var. Her düşünce bir tohumdur. Yazılarınızla, şiirlerinizle, çizimlerinizle bu tohumları toprağa bırakın ve onları büyütün. Dünyayı değiştirmek anlatılan bir hikayeyle, paylaşılan bir fikirle başlar. Ve unutmayın, taşı delen suyun şiddeti değil, sürekliliğidir. Her kelime, her cümle damla damla birikir ve damlaya damlaya göl olur. Zamanla bu cümleler büyük farklılıklar yaratır. Hiçbir şey olmasa, toplumu geliştiremeseniz bile tıpkı sahildeki bir deniz yıldızını denize atan adam gibi işte ben kurtuldum dersiniz. Yazımı size bu çağrıyı yaparken kaleme aldığım bir şiirle sonlandırmak istiyorum. <laughs> Daha çok lazım. Düğününde kurşun saçmayan, korna basarak son ses müzikle mobil düğün salonu gibi geçmeyen adamlardan daha çok lazım. Trafikte makas atmayan, bağırarak konuşmayan, yere tükürmeyen, çöp atmayan adamlardan daha çok lazım. Karısını bacısını dövmeyen, onları kapatıp dikiz dikiz gezmeyen, kadındır, ona müstahaktır demeyen adamlardan daha çok lazım.
Bilene saygı gösteren, cehaletini kabul eden, değişmeye gayret eden adamlardan daha çok lazım. Sessiz bir çoğunluk muyuz, azınlık mıyız bilinmez bu ama boğazımız sıkılıyor gibiyiz. Hissettirdiği bu bana. Bize çok bilen, az konuşan, ağzını açtı mı herkesin bildiği, bu adam şimdi feyz verecek dediği, etrafına bildiklerini cömertçe dağıtan adamlardan daha çok lazım. Evet.